Hey millet! Tüyler ürpertici hikayeleri seviyor ama uykudan nefret ediyorsanız, Mert ve Selin'in başına gelenlere kulak verin. İstanbul'un dışındaki, herkesin korktuğu, karanlıklar içinde kalmış terk edilmiş bir akıl hastanesini düşünün. Mert ve Selin, cesaret edip içeri girdiler ve duvarlarda korkunç çizimler ve yazılar buldular. Bodrum katında ise eski bir morg ve başhekimin lanetli notlarına rastladılar. Hayaletlerle ve kötü ruhlarla karşılaşan Mert ve Selin, laneti kaldırmak için bir ayin yapmaları gerektiğini anladılar. Ayini yapıp, başhekimin işkence gören ruhunu kurtardılar ve hastaneden kaçtılar. Artık terk edilmiş yerlerden uzak duracaklarına yemin ettiler. Ama o gecenin anıları onları sonsuza dek takip edecek.